Arkadaşlar selam, ben Doğukan Buny. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kit basmama challenge yapıyoruz. Erangel'deyiz. Galata Kulesi'ndeyiz. Galiba kit basmama challenge'ı bırak abi, yaşama challenge yapacağız. 50 tane adam geldi. Bir saniye. Tamam. Aa ne? Ya ben iyi de hiç hasar almazdım.
Aynen.
Oyun saçmalıyorsun ya. Ya oyun saçmalıyorsun, ben oradan hasar almadan çıkardım ya. Abi belli ki kötü başlayacağız. Belli ki kötü bir video geçireceğiz. Allah sonumuzu hayretsin. Arkadaşlar ben inanıyorum abi, o maç bu maç ya. Şu Georgopol'dan başlayacağım. 30 kişi vuracağım. Kit basmadan win alacağım baba.
Anlıyorum.
Challenge videolarını sevdiğinizi duydum. Böyle abuk subuk şeyler yazın ya. Sizin canınız sağ olsun arkadaşlar. Yazın gelsin. Ne var ne yok. Bütün abuk subuk şeyleri yazın. Bunlar bir ekip mi? Yok abi, tek kişi. Oo çatı şey, yukarıda da adamlar var.
Watch out!
Ama silah yok mu? Olur. Oğlum ya duvarın arkasında nasıl o kadar hasar yedim ben ya? Kim can basacak şimdi arkadaşlar ya? Ulan bir DBS bulsam var ya, hasarsız oynarım hep. Kanka pusuyorsanız bir şöyle er meydanına çıkar mısınız rica etsem? Aha birini gördüm. Adam direkt er meydanına çıktı ya. Boost basasım geliyor, basmayacağım. Arkamda biri var. Ah lan. Ah be kardeş. Silah bırakmış deli gibi koşuyor. Nereye gidiyorsa artık. 3 tane de bandajı varmış. Tam da canımı fullemelik. Oy önümdeler. Abi cidden konteynerin içine girip yattım mı orada? Hayır. Ya tek yesene ne olur. Neden tek yemiyorsun? Bu saylanmaz bana ne? Bu saylanmaz bana ne? Hadi la. Oyun bu sefer şaşırtsın ben abi. İndiğim anda böyle silah, kask, yelek melek bir şeyler bulayım. Bir kere ben de sizi şaşırtayım. Şöyle tekte bir win çıkartayım da şu challenge'ı bir yapalım ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bu arada destek olmak isterseniz sizler de like atıp abone olabilirsiniz. Çok tatlı söyledim. Ben de bunun için bile bir like atılır, bir abone olunur efendim. Maşallah maşallah. Yine ordu geliyor efendim. Gelin gelin hocam. Gelin gelin. Oyun silah verir miydin? Mini bir silah değil. Adamlar M4 buldu. Bizon bir silah olabilir. Bizon büyüme yolunda. Henüz silah olmadı ama olacak. Scarlet bir silahtır. Aha adam bana direkt rushladı. Kanka bak hasar yememem lazım. Bir tane bile vurma bana, tamam mı? Yine hasar yemedi ya. Niye böyle? Ah be. Çatıda birisi yatıyor abi.
I got supplies.
Şuradan çıkıp direkt onu vurmadım mı?
Onu bir öbür tarafa gönderdik. M4'ü vardı o Bernardo'nun ya. Üstümde adam varmış ya, biri daha yatıyormuş. Geliyorum geliyorum, bekleyin bekleyin. Tamam. <laughs> Ah be Eyüp. Silah bulamamış, yatmış orada, kurban olduğum ya. Tamam abi, kitleri sıfıra çektik, at bunu. Bandaj bile dönmeyeceğim. Boost bile basmayacağım. Can basmadan win almaya çalışacağız. Çok zor olacak. Harbi diyorum çok zor olacak ama iyi başladık. Hala hasar yemedik. Fişek mi? O benim hakkımdı zaten ya. Ah be bot kardeş. Bu botlara da üzülüyorum ha. Valla. Ay hiçbir gayeleri yok hayat. Aha rush geliyor. Sağlam geliyorlar. Hocam hasar yememem lazım. Bu bot galiba. Aynen bu bot. Diğer binadakiler gerçek ve onlar hiç ses bile vermiyor abi. Çok güzel pusular adamlar. Kankacım, benim hasar bile yememem lazım. Ona göre oyun oynarsanız sevinirim. Tamam. Üstte arkadaşı var. Çok güzel. Yine hasar almadık. Mis gibi. Allah'ım tekte mi çıkartacağım yoksa videoyu? Yan binaya basıyorum. İnşallah pusan yoktur. Hiç ses gelmiyor. Gereksiz boost basasım geliyor ya. Yasak Doğukan, yasak. Kendine gel. Abi bomba alalım. Fight'a girmeden anca bombayla çözeriz. Hasar almamak için. Bomba önemli arkadaşlar. Bu arada şunu da araya sıkıştırayım hemen. Varsa sizin de böyle gereksiz challenge'larınız yazmayı unutmayın, olur mu? En çok beğeniye alan hangi yorum olursa seçeriz. Sizin de hoşunuza gidenleri beğenebilirsiniz bu arada. Ona göre challenge'lar yapmaya devam ederiz. Aha, yanda birisini gördüm. Bırçi. Sen bekle bakayım öyle. Aa, bunlar tank mank çağırmış. Yok, çıkamazsın ki oraya. <laughs> Tankı indirmek için yukarı çıkacak. Şapşiye bak. Çok güzel yani 10 kilim var ama hala hasar yemedim. İnşallah böyle güzel devam ederiz arkadaşlar. Şurada bir buggy vardı, buggy'yi alacağım. Ne kadar açık koşarsam o kadar hasar yerim. J'yi temizlediğim için rahat koşuyorum. O buggy'yi bir alayım, bir dolanacağım hele. Bırçiler var mı? Özellikle arka tarafta gözcü kulesi var ya, oraya bir atıyorlar. Çay, kahve, piknik, semaver. Takılıyorlar orada. Aha bir tane daha. Tamam, bu bot güzel. Abi az önce buradan deli gibi ateş sesi geliyordu ya. Baksana burada birileri vefat etmiş. Bir ayak sesi duyar gibi oldum ama bir daha duymadım. Demek ki biri pusuyor abi. Ben bununla uğraşmayacağım ya. Tek kişidir muhtemelen. Öyle yani 4 kişi birden pusmuş da olabilirler ama canımı götürmesinler. Kit basmamam lazım benim.
Aha önümde adam var. Ezildin kanka. <gasps> Canım gitti ya. Ya. Tamam, bir daha gitmedi. Kanka sen de çok güzel. Ya of ya, bir kere hasar aldım. Onun da buggy'yi duvara çarparak aldım. Böyle bir şey olamaz. Ver kanka ver. Ver lootları ver. Zaten bunların hiçbirine ihtiyacımız yok. Basamıyoruz. Yasak yasak. Anlamıyor musunuz? Haydi devam abi. Ulan Fatih Ligi'nde kit basmama challenge yapıyoruz. 15 killim var. Bir bakmışsın 30 olur abi bu kill. Aha adam var. Bu bot olabilir. Aha sağda da var. La bunlar bot mu ki? Aynen. Aynen kardeşim, bunlar bot. Gitti can gitti ya. Oo çok güzel, hasar yemedim Allah'ım. Arkadaki sıkan bot olmalı ya. Ya ben niye bu kadar botlara takıldım anlamadım ki. Anca bot vur zaten Doğukan. Vurma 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 bana. Aa, öldürdün öldürdün. Gel buraya, kaçma. Ya ne yapıyorsun? Hocam ben hatta gideceğim ya. Ben şimdi buggy'yi çarparak ölürüm ki ya. Oyunun botlarını da ben anlamadım. Biz Allah Allah. Botlar millete bezelye fırlatıyor. Bize roket atar mermisi sanki ya. Arkadaşlar adam var mı acaba Toki'de? Alo. Aha var, vallahi var. Ama neyse dur bakalım. Toki fight'ı ise bombayla çözeriz abi hasar almadan. Deneyeceğim. Nerede bu? Sağ üstte. Patladın. Bye bye. Duygusuz. Ah be. Aha bir daha mı var? Yok abi, bombanın izini bir daha var sandım. Ah be Johnny. Ah kurban olurum ya. Hocam bırak bırak. İstemiyorum istemiyorum. Ben burada bir de fişek atayım arkadaşlar. Battı balık yan gider. Kim kafalarsa kafalasın. Ben hasar almadan kendimi en rahat burada savunabilirim. Bakalım hayırlısı. Hadi bakalım. Gerçi abi şansımıza bir de hava sisli ya. Adam geldi. Oğlum bot olmasın, botlar öldürüyor ya. Allah'tan vuramadı he. E ben burada fişek attım, kimse gelmedi. Niye böyle oldu? Bir an aşağı düşünce öleceğim sandım ya. Dur la dur, ölmeyeyim ha. Bekle. Hayda. Bu hiç adil olmadı ki ama. Bu hiç iyi olmadı. Abi MG'm var, AVM'm var. Abi bu Turbo 64'te ne adam vurdu sabahtan beri ya. Ben de gidip onu ölürüm kesin. Acaba neredeler bunlar? Şimdi bunları bulmak da lazım arkadaşlar. Abi hava zaten sisli. Millet nereye attı ben anlamıyorum arkadaşlar ya. Lan Zeynep birilerini vuruyor ama ben kimseyi göremiyorum. Bir daha mı Tokyo'ya dönsem acaba? Hadi bir daha Tokyo'ya dönelim. Belki bizim fişeği basmaya gelenler olabilir. Abi hiç araba maraba da yok orada da.
Ota çarptım resmen ya. Ya Zeynep de bu taraftaymış, kafayı yiyeceğim. Nasıl çarptım ben o arabayı? Araba yandı bu arada bir de, gördünüz mü? Harbi diyorum ota çarptım. Allah belanı vermiyor oyun ya. 20 kilim vardı ya. Bu sefer harbiden inanmıştım ya. Bu sefer ciddi anlamda inanmıştım arkadaşlar. Abi yine geldik militariye. Bilerek bu tarafa atladım ki oyun başı fight'a girmeyeyim.
Marked a location.
İnşallah sağ çıkarız. Anam ne olur ya, çünkü lütfen amin. Ver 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 ver. Ama ben pompalıya mı layıkım ya? Aha M7. Bekle beni, geliyorum oraya. Sıkma sıkma. Komşu komşu neredesiniz? Önümdeymişsiniz. Eyvah eyvah. Bu adam içeri girdi ve kalabalıklar. Kaç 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 kaç. Tamam. Serdar. Tamam. Bunların ikisi okey. Yan binada birileri var. Onları duyuyorum. Hocam ver bakalım sen M4'ü. Viktörler. Viktörler tehlikeli yaratıklar arkadaşlar. Bunlar da molotof falan atıyor ya. Hocam arkamdan gelen var. Galiba bot. Tamam. Ya bu kıyafet bot kıyafeti mi değil mi bilmiyorum. Gerçek adama da benziyor ama. Hocam bu adam dışarı çıkıyor, içeri giriyor, bir şeyler deniyor. Ben anlamadım ya. Nereye? Ha, bot mu vuracaksın? Bak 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 bak. Benim kilimi çalmaya çalışıyorlar bir de. Ya sizde hiç mi utanma yok arkadaşlar? Tamam. Güzel. Çok iyi. Hemen Nova'ya gideceğim çünkü uçak hem Nova'dan hem militerden geçmişti. Buradan sıfır hasarla çıktığımıza göre Nova'yı da temizleyebiliriz abi. Devam. Aynen kardeşim, gittin şu anda Nova'ya bak. Bak her taraf araba bak. Uçak geliyor. Hop uçak götürecek sen Nova'ya Doğukan. Ulan 1,5 gün koştuk koştuk karşılığında geldik üçlü motor bulduk ya, inanamıyorum ya. Gerçi bir ton daha koşsaymışım anca burada buggy varmış, neyse çok da şey yapmayalım arkadaşlar, isyan etmeyelim. 5 kişi de Nova'da vurayım hiç hasar almadan. Ben bu maçı winlemezsem benim de adım Doğukan Buny değil arkadaşlar.
Anlıyorum.
Oy kaldırma kulesinin orası ana baba günü. Yerli malı haftası varmış. Bir tane mal gerekiyormuş. Ben geldim. Neredesiniz? Aha. Oy üçler. Vurma. Oğlum siz beni bahçede gördüğünüz bahçıvan mı sandınız la? Ha? Solda da var. Git basamayacağım ya. Red dot var mı? Holo. Abi bir dakika, ben niye bomba kullanmıyorum? Dışarıdakini açacağım. Çünkü içeridekiyle oyalanabilirim ama dışarıdakiyle oyalanamam. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Red dot. Oh vallahi var. Abi çok az. Hayır bot dur. Bot dur.
Abi bu adam beni vuracak gibi ya. Bot mu o? Tamam. Botlar gerçeklerden daha çok hasar veriyor. Ben anlamadım. Bu adam yukarıda pustu. Tamam. Gitti bir tane daha. Kanka ne yapıyorsun ki ya? Ben anlamadım da yani. Bunlarda bomba falan da yok. Heh. Ne oldu öcü? Ne oldu öcü? Güzel. Taktiksel oynadım. Biraz beynimi kullandım. Ben şaka yaptım. Aha buggy geldi. Abi at şunları, yemin ederim basasım geliyor ya. Pusacağım ki, pusacağım ki. Benim Victor'lerden ne farkım var? Ben de iyi bir oyuncuyum Victor'ler kadar.
Aynen.
Kanka böyle ne kadar vakit geçireceğiz ki? O zaman ben bir çatıya çıkayım. Sonra arkamdan mermi yiyeyim öleyim, değil mi? Bak bak. Şuna tipe bir bak hele ya. Ege ne yapıyorsun gülüm? Tamam. Biz yolumuza devam edelim. Şuradan atlarken ölmeyeyim. Tamam. Hadi bakalım. 8 14 kill. Güzel, güzel, güzel. Kötü değil. İyi, iyi, iyi. Aha biri daha geldi. Bitmek bilmiyordu ya. Ben illa öleceğim değil mi burada? Tamam, bu bot kardeş beni öldürmeye gelmiş. Tamam, güzel. <laughs> Botlardan mı korkuyorum ya? Yani ciddiyim, gerçek adamlardan değil botlardan korkuyorum arkadaşlar. Galatasaray fişeğinde kule atmışlar arkadaşlar. Aha karşımda adam var. Arabaya gidiyor. Vallahi arabaya gidiyor. Bekle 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 bekle. Bin kanka o arabaya. Bu da botmuş. Rodrigo. Rodrigo tam bir futbolcu ismi değil mi ya? Abi şu fişekten de sağ çıkarsam tamam, daha ne diyeyim ki chat. Harbi diyorum yani. Şu Galata'nın fişeğinden de sağ çıkayım çünkü çok pusuyorlar biliyorsunuz. Oradan da çıkarsam yata yata ben maça binerim abi. Evlerde atmışlar. Dur. Yapma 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 yapma. Yapma. Ya bir tane arabam vardı. Ona mı göz diktiniz? Çatıya çıkmış. Ne yapacağım ki? E ben ölmüşüm ki. Ölmüşüm de gömemim yokmuş ki. Abi koş koş, adam drop alıyor. Koş Doğukan. Hadi. Yaptın o sporu. MG çekti. İnanamıyorum. Bombam falan olsa sıkıntı yok da. İyi bot vurdum ha. Tam oradaydı. Yukarı çıktı. Hadi çık kanka, çatıya çık çatıya. Hadi hadi gözüm. Hadi hadi. Şş, şş. İbo aç lan kapıyı, eğleneceğiz ha. Şş, hadi hadi.
İbo kapıyı açın lan oğlum. Olmadı takılacağız ha.
Bu adam aşağı mı indi? Abi bu ultra düzey Turkish Camber. Bak şimdi sakin.
Abi, aha sağ adam indi. Bak adamın silahı gözüküyor. Ben buna nasıl dolanacağım? Ben buradan geçersem daha görür beni arkadaşlar. İşler sıkıntı o yüzden. MG'si var ya. Abi buraya biri daha indi. Onlar da buraya basacak. Bir saniye. Ya ben kendimi niye böyle bir yere soktum ki? Canım da yok. Alan da gelecek az sonra. Gerçi tekerim patladı. Sokmak zorundaydım herhalde ya. Abi ciddiyim, bu adam yok yani. Ah, kit basma challenge olmasaydı senin kafana atlar 360 derece dönüp HS ile boğardım da. Yok amma. Bir tane bombam olsa işler hiç buraya kadar gelmeyecekti biliyor musunuz? Adam hala orada abi. Hala yatıyor ya. Benim silahımı görüyor galiba. Abi silahımı göremez ki. Çıkmaz bu duvardan. Ama benim yerimi biliyor. Ya sen ne kadar kanser... Al lan çıktım. Allah mami. Kafayı yedirtir ya. Bir de hareket yapıyor. Bak bak emoji yapacak. Aferin sana oğlum. Aferin sana. Ya var ya. Hiçbir şey söylemiyorum ya. 17 kill bunun yoktur herhalde değil mi? 17 kill benim miydi? Bakayım. 17 kill benimmiş, bug'a girmiş. Kafayı yedirtir insanlar ya. Allah'ım. Of. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kafayı yememek için şu kadarcık daha dayanıyorum. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı ve bu tarz abuk subuk şeyleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Yeah. Yeah.